Merhaba, ben Vahap Sönmez. Bugün sizlerle birlikte Creo Parametric iki nokta sıfır içerisinde ücretsiz olarak sunulan Creo Simulate Lite modülünü inceleyeceğiz. Öncelikle modelimizi açıyorum. Böyle bir manivelamız var. Bununla ilgili bilgiler karşımıza geliyor. dört yüz Newton yük altındaki deformasyon miktarını ve gerilim değerlerini şu alüminyum malzeme özelliğini kullanarak analiz etmemizi istiyorlar. Modelimizi çağırdıktan sonra Application'dan Simulate'e geçiyoruz. Ee, Simulate paketi olanlara direkt bu şekilde bütün araçlar açılırken içerisinde ücretsiz olarak gelen Simulate Lite paketi olmayan kişilerde otomatik olarak açılacaktır ve bir Process Guide karşılarına gelecektir. Burada adımlar çok basit bir şekilde tanımlanmış. Öncelikle ne diyor? Malzeme. Malzeme assign edin diyor. Geliyoruz. Buradan mevcut malzemeleri kullanabilirsiniz. Veya bunları seçip copy deyip daha sonra çift klikleyerek yeni bir malzeme ismi vererek tanımlayabilirsiniz. Buradan density değiştireceğim. Gram bölü santimetre küp cinsinden convert et diyorum. Buradaki density'm, yoğunluğum iki nokta yedi olsun diyorum. Poisson oranı sıfır nokta otuz üç. Young's modül Newton bölü milimetre kare cinsinden yetmiş bin olacak diyorum. Çünkü bize verdikleri malzeme özellikleri bu şekilde. Ve ardından OK diyorum. Tekrar OK dediğimde bu malzeme seçilmiş oluyor alüminyum olarak ve part manivella part'a uygulanıyor. OK dedim. Daha sonra constraint'lere gelip sınır şartlarını tanımlayacağım. Burada sabit mesnet, kayar mesnet, pin bağlantısı veya ball bağlantı tanımlayabiliyoruz. Öncelikle pin bağlantısını seçiyorum ve yüzeyimi seçiyorum. Burada statik analiz yapacağım için, e, pin bağlantısında dönme ve öteleme serbesttir. Burada ötelemeyi fixliyorum, dönmeye serbest bırakıyorum. Tekrar pin bağlantısına gelip üstteki, e, yüzeylerimi seçerek de bunların dönmeye ve ötelemeye serbest olmasını tanımlıyorum. Close dediğimde constraint'lerim de tanımlanmış oldu. Daha sonra yük kısmına geleceğiz. dört yüz Newton aşağıya doğru uygulamamızı istemişlerdi. Yüklere geldiğimizde buradan kuvvet, moment olabilir, basınç olabilir, yer çekimi olabilir, ön yükleme olabilir. Bunları tanımlayabiliyoruz. Kuvveti seçiyorum.
Buradan koordinat sistemlerini açarsak doğrultumuzu belirleyebiliriz. İsterseniz de display kısmından da koordinat sistemini sağ alt köşede görebilirsiniz. Eksi dört yüz Newton diyerek aşağıya doğru yükümü uygulatıyorum. Tabii öncelikle yüzeyimi seçip ondan sonra preview yapabilirsiniz. Buradan da Newton zaten seçili. OK diyorum. Close dediğimde yükle, yükleme de tanımlanmış oldu. Daha sonra analize gelip analizimi koşturuyorum. Mesh yapısını kendisi otomatik olarak tanımlayacak. Analizimiz Run Completed ile tamamlanmış oldu. Daha sonra sonuç ekranına geliyoruz. Sonuç ekranında kendisi otomatik olarak von Mises değerinden e, gerilme değerlerine, yer değiştirme miktarlarını ve asal gerilmeleri gösterdi. İstemediğiniz ekran varsa onu seçtikten sonra çarpıya basabilirsiniz. Burada hareketli olarak gerilme dağılımını gösteriyor. Megapascal cinsinden renk skalasına göre bakabilirsiniz. Kırmızı renge dönüşen yerlerde gerilme miktarı yüz on yedi megapascal'a kadar ulaşıyor. Mesela displacement ekranını seçtim. Burada düzenleme yapacaksanız e, edit seçeneği var. Display Options'a geliyorum. Mesela continuous tonlara dön dediğimde gördüğünüz gibi renklendirme ona göre değişiyor. Yine edit altında bunları hareketlendirebilirsiniz. Deformasyon miktarı ne kadar olacak, animasyon olacak mı, olmayacak mı? Bu tip hareketlendirmeleri yapabilirsiniz. Tekrar vazgeçerseniz şu şekilde sabit hale getirebilirsiniz. Info altından Model Max'a bakmak isterseniz kendisi direkt işaretler. Modeldeki en fazla yer değiştirme olan e, alanı size bu şekilde gösterecektir. Bunun dışında ekrana yaklaştığınızda ekrandaki infodan e, View Max derseniz ekranda gözüken e, kısmıyla ilgili en fazla yer değiştiren miktarı bu şekilde görebilirsiniz. Bu tip ayarlamalar gerilme için de geçerli. Bunları isterseniz daha sonra e, JPEG veya A V I formatında e, kullanabilirsiniz.